Hekimoğlu derler benim aslıma, aynalı martın yaptırdım da narinum kendi neslume.
Başrolünde Oktay Kaynarca'nın oynadığı ve sezona büyük başarıyla giriş yapan ATV'nin yeni dizisi ‘’Ben Bu Cihana Sığmazam’’ unutulan bir tartışmayı yeniden gündeme getirdi. Başarılı oyuncunun canlandırdığı karakterler gerçek hayattan alıntı mı tartışmaları her zaman var olmuştu. İlk olarak Kurtlar Vadisi dizisinde hayat verdiği Çakır karakterinin Alaattin Çakıcı olduğu iddiası uzun zaman konuşulmuştu.
Onurum koçum. Onur. Ya derdimize derman ya katlimize ferman. Biz büyüklerimiz sayesinde sürüye dahil olduk. Kar üstünde kan izi kalsa da, üstümüzde akbabalar uçsa da, son nefesimize kadar kuyruğumuz da diktir, başımızda.
Fenomen dizide Çakır karakteri aynı tarihlerde husumet yaşadığı Nuriş ve kardeşlerini canlandırdığı iddia edilen Karagümrüklüler tarafından öldürülerek diziye veda etmişti. Kaynarca'nın bir sonraki dizisi ise Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz olmuştu. Bu dizide canlandırdığı Hızır Çakırbeyli karakteri ise mahkeme çıkış sahnesiyle yine Alaattin Çakıcı olarak algılanmıştı.
Allah devletimizi, milletimizi korusun. Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Hiç kimseden adalet falan beklemiyorum. Ölene kadar içeride kalacak olsam da er geç adalet yerini bulacaktır.
Oktay Kaynarca'nın yeni dizisi Ben Bu Cihana Sığmazam'da önceki dizileri gibi canlandırdığı karakter ile çokça tartışılacağı benziyor. Dizide canlandırdığı Cezayir Türk karakteri Türkçü Turancı bir profil çiziyor. Kendisini öldü olarak gösterip yıllar sonra ortaya çıkması ise bu sefer Abdullah Çatlı'yı mı canlandırıyor sorusunu akıllara getirdi. Öyle ki dizi senaryosunda bulunan birçok detay Abdullah Çatlı yaşıyor mu tartışmasını da yeniden açacağı benziyor. Dizi karakteri Cezayir Türk kendisini bir kazada öldü olarak göstererek Temur Turan ismiyle yeni bir hayata başlıyor. Abdullah Çatlı da Mehmet Özbay adıyla başka bir hayat yaşıyordu. Cezayir Türk, Türk Cumhuriyetlerinden Beyler Divanı adı altında bir heyet toplayıp başkanlığını yapıyor. Abdullah Çatlı da kayıp olduğu yıllarda dış Türkler ile yakın ilişkiler kurmuş, özellikle Avrupa'da yaşayan Türkler ile organizasyonlar yapmıştı. Cezayir Türk'ün önceki hayatında Leyla isimli bir karısı, yeni hayatında ise Firuze isimli ikinci bir eşi bulunuyor. Abdullah Çatlı'nın ise Meral adlı bir eşi ve Susurluk kazasında hayatını kaybeden Gonca Us isimli bir sevgilisi vardı.
Dizide Cezayir Türk'ün Suna ve Mercan isimli iki kızı bulunuyor. Abdullah Çatlı'nın da Gökçen ve Selcan isimli iki kızı bulunuyor. Cezayir Türk, fark edilmesinin ardından uzun yıllar sonra yaşadığını açıklayarak eski hayatına dönüş yaptı. Dizi senaryosunda bulunan bu ve bunun gibi benzerlikler Cezayir Türk Abdullah Çatlı mı sorusunu akıllara getirirken Çatlı yaşıyor mu tartışmaları da yeniden alevlendi. Susurluk'ta yaşanan kazanın ardından usta gazeteci Burak Ersemiz Çatlı'nın Florya'da kaldığı eve giderek kapıyı çalmıştı.
18 yıldır aranıyordu, bir türlü ele geçirilemedi. O hiçbir zaman kaçmaya gerek duymadı sayın seyirciler. Mehmet Özbay kimliğiyle İstanbul'un göbeğinde lüks bir dairede yaşıyor ve elini kolunu sallayarak dolaşıyordu. Arkadaşımız Burak Ersemiz bugün Çatlı'nın Florya'daki karargahındaydı.
Susurluk'taki kazada ölen Mehmet Özbay sahte kimlikli Abdullah Çatlı'nın polis tarafından her yerde aranırken İstanbul'da lüks bir evde yaşadığı ortaya çıktı.
Susurluk'ta meydana gelen trafik kazasında olan Mehmet Özbay sahte kimlikli Abdullah Çatlı ailesiyle birlikte arkamda gördüğünüz evde oturuyordu.
Abdullah Çatlı'nın eşi ve iki kızıyla birlikte oturduğu dairenin kapısını çaldığımızda boş sandığımız dairenin kapısı birden açılıyor. Karşımıza çıkan sarışın bayan Abdullah Çatlı'nın eşi Meral Çatlı'nın arkadaşı olduğunu söylüyor.
Ersemiz kapıyı açan kadınla konuştuğu sırada arka tarafta görünen kişinin Çatlı'ya olan benzerliği uzun süre konuşulmuş ve Çatlı yaşıyor mu tartışmalarına neden olmuştu.
Kendisine lüks daire teslim edilen genç kadın Meral Çatlı'yı da bir aydır tanıdığını söylüyor.
Tanışmıştık öyle bir ara. Son bir ay falan oluyor. Öyle geriden tanıyordum. Ben çok.